Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlere Minecraft Optifine nasıl yüklenecek onu göstereceğim. Ben 1.8.1'de yüklüyorum çünkü MCSG'de 1.8 çok kastırıyor ama arkadaşlar 1.8.1 hiç kastırmaz. Evet arkadaşlar, buraya Minecraft Optifine yazıyorsunuz. Ve Optifine Downloads'a tıklıyorsunuz ilk çıkana. Buradan 1.8.1'in yeni çıkanı yani HDU C7 indiriyorsunuz arkadaşlar buradan download diye. Ben de şimdi indireceğim. Evet arkadaşlar, bizi böyle bir sayfaya atıyor. Lütfen 5 saniye bekleyin diyor şu yanda. Evet arkadaşlar, bazen mesela hata verebilir işte John K bilmem ne şebeke falan. Geri dönüp tekrar tıklıyorsunuz Download'a. Arkadaşlar şimdi reklamı geç diyorsunuz. Download Optifine zaten burada çıktı, söylememe gerek yok. İndiriyorsunuz ve arkadaşlar sakla diyorsunuz. Bekliyorsunuz. Evet arkadaşlar, geldim. Bunu böyle masa üstüne sürüklüyorsunuz. Şu şekilde. Her neyse. Al işte. Evet arkadaşlar, 1.8.1 Optifine bunu açıyorsunuz arkadaşlar. Açılırsa gözünü sevdiğim. Arkadaş benim performansım kötü olduğunu açılmıyor. Bunu açtığınızda install diyorsunuz ve install dedikten sonra ok diyorsunuz o gelen şey ve Minecraft'ınızı açıyorsunuz. Ama arkadaşlar eğer 1.8.1'i açmadıysanız 1.8.1'i ilk önce normal açıyorsunuz, sonra bunu yapıyorsunuz. Yoksa hata verir. Yani 1.8.1 falan filan. Umarım size yardım etmişimdir. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.